Merhaba herkese. Ne kadar uzun bir zamandır görüşemedik, değil mi? Ben size bir haber vermek için bu videoyu çekmek istedim aslında. Bu pandemi sürecinde genelde evde çok fazla zaman geçirdiğim için bu süreçte bir masal kitabı yazdım. Ve sizlere ondan bahsetmek istiyorum. İsmi Hayalci Cüce. Aslında yazılı bir materyal olarak somut bir şey şu an size gösteremiyorum bu benim kitabım diye. Çünkü kitabı e-kitap olarak çıkardım. Yani internet ortamında indirip okuyabileceğiniz şekilde. Ve bunu çocuklar için yaptığım için ücretsiz bir uygulamayla yaptım. Yani şöyle ki publitory.com isimli bir internet sitesi var. Zaten burada kendi kitabınızı düzenleyebiliyor, yazabiliyor, yayınlayabiliyor. Dilerseniz de satabiliyorsunuz. Ben satmak yerine ücretsiz indirilerek her çocuğa ulaşmayı tercih ettim. Yani publitory.com'a girip Sevil Çevirgen ya da Hayalci Cüce ismini yazarsanız oradan benim kitabımı elektronik olarak bulabiliyorsunuz. Ve indir tuşuna bastıktan sonra da cep telefonunuzdan ya da bilgisayardan çok rahatlıkla hem kendiniz için hem çocuklarınız için okuyabilirsiniz. Resimli de bir kitap. Resimlerin grafik uygulamalarını da ben kendim bir uygulama kullanarak yaptım. Yani aslında yaz dönemi boyunca bununla çok fazla uğraştım diyebilirim. Ve bu haberi de sizlere vermek istedim. Aslında biraz geciktim. Çünkü daha önce vermem gerekiyordu. Kitap çıkalı biraz oluyor, bir süre oluyor. Ama ancak fırsat bulabildim. Umarım keyifle okur bütün çocuklar ve bütün anne babalar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.